Kakaolu olduğuna şey görünüyor, yanık gibi arkadaşlar, yanık değil. Arkadaşlar cümleten iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Yükselin ev yemeklerine canlarım. Sefalar getirdiniz. Bak bugün kek yapacağım arkadaşlar. Dört tane yumurtam var. Şöyle kırmaya başlayalım. Üç tane de yeter de benim tepsim büyük arkadaşlar. Bak buranın kursuna götüreceğim. Orada okuduğumuz yere götüreceğim. Hah. Şekerimi de dökeyim arkadaşlar. Bak bir bardak şekerim var. Bu az gelir. Azıcık tatlı olsun. Bir de şu kadar döktüm bak. Hı. Yarısını kakaolu, yarısını düz yapacağım arkadaşlar. İyice bunu şöyle bir karıştırayım, eriteyim. Bir bardak yağım var arkadaşlar. iki yüz milimlik bak şöyle büyük yağ bardağım var. Heh. Bir bardak yoğurdum var. Bak arkadaşlar şöyle iki kaşık kadar su döküyorum ben buna. Heh. Yaykaladım bardağımı. Yanıma koyuyorum. Ha o iyi tamam. Sağ ol, teşekkür ettiğim.
İyice de çırpacağım arkadaşlar bak. İki tane vanilin açacağım arkadaşlar. Şurada bir kaşık sodam var. Bir tane kabartma tozum var. Onları da ekleyeceğim. Azıcık içine un atayım arkadaşlar. Unumu eledim. Şöyle şeylerimi kabartma tozum arkadaşlar ekleyeyim. Bir de bir çay kaşığı şey atıyorum arkadaşlar bak. Karbonat. Hı, tamam. Bakın şunları atayım. Bundan iki tane atayım arkadaşlar. Kokulu olsun. Kur'an'a gidiyor arkadaşlar. Camimizde orada hocamız var. Bayan hocamız. on beş kişilik. Yarın cuma arkadaşlar oruca götüreceğim çay molasında. Böyle arkadaşlar arasında getiriyor. Kimisi başka bir şey getiriyor. Kimisi kek getiriyor. Kimisi pasta getiriyor. Şuraya tabağıma koyayım şu teli. Edemedim şu telini. Hı, bak şöyle kaşığına. Ne güzel çırparım ben hemen. Fırınımı açtım arkadaşlar. yüz altmış derecede ısınıyor fırınımda. Çok az bir daha açacağım arkadaşlar. Hemen şöyle. Hah. İşte iki buçuk bardak falan olmuştur unum. Pek cıvık da olmasın arkadaşlar.
Ceviz çektim arkadaşlar, bakın. Bundan. Bir bardak da ceviz kattım arkadaşlar içine. Azıcık daha katalım. Çok güzel oluyor böyle pişti mi. Döktüm edeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Üstüne kakao içeceğim canlarım. Azıcık şöyle.
Bakın güzelliğine bir bakın, bir bakın. Yarın cuma arkadaşlar, Yasin Masin okunuyor orada. Ölmüşlerimize, gitmişlerimize. Elim boş gitmesin dedim. Heh. Tamam. Şimdi fırına sokacağım bak.